Gençliğin bugününü ve yarınını çalmak, onları özünden uzaklaştırmak için çeşit çeşit projelerin olduğu bilinen bir gerçek. Peki biz gençliği korumak için ne yapıyoruz? İlahiyatçı yazar Abdülaziz Kıranşal önemli değerlendirmelerde bulundu.
Çünkü gençler eninde sonunda büyüklere benziyorlar.
Gençlerin İslami bilinçle yetişmesi anne babaların en önemli vazifelerinin başında geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çocuk yetiştirmek, gençliği yönetmek hakkında değerlendirmelerde bulunan ilahiyatçı yazar Abdülaziz Kıranşal önemli tavsiyelerde bulundu. Kıranşal, ebeveynlerin en çok çocuklarıyla ilgili problem ve endişeye dayalı sorular yönelttiğini söyledi.
İlk önce büyükler nasıl olmalı, biz nasıl olmalıyız onu konuşmamız gerekiyor. Neden? Çünkü gençler eninde sonunda büyüklere benziyorlar. Anneler, babalar da bu soruyu çok fazla soruyorlar. Çocuklarımızı, gençlerimizi nasıl yetiştirelim, neye dikkat edelim, nasıl örnek olalım? Yani şunu çok açık ve net bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor ki bugün gençlerde eleştirdiğimiz her ne varsa bunların tamamı o gençlerin büyüklerinde olan hastalıklardır.
Örnekliğin önemli olduğunu vurgulayan Kıranşal, büyüklerin tutum ve davranışlarına dikkat etmesi gerektiğini belirtiyor.
Burada ilk önce Müslümanlar olarak bizim kendimize bakmamız, kendimize bir çeki düzen vermemiz, bir örneklik inşa etmemiz gerekiyor. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliği, Kur'an'ımızın rehberliğinde gençlerimiz için bir örneklik inşa etmemiz gerekiyor ki bu gençler önlerinde bir model görsünler. Gençlere İslam'dan, Kur'an'dan, sünnetten, Allah'tan, kitaptan, peygamberden bahsediyoruz. Sohbetlerde, derslerde, kitaplarda, makalelerde. Peki bu makalelerde, kitaplarda, sohbetlerde anlatılan o örneklikleri gerçek hayat içerisinde gençler bulabiliyor mu? Ama o genç sokağa çıktığı zaman çarşıda, pazarda, caddede bu örnekliğin yaşanmış şeklini göremiyor. Ama ilk yapmamız gereken şeylerden bir tanesi sohbetlerde, vaazlarda, derslerde anlatmış olduğumuz şeylerin ete kemiğe bürünmüş ve hayat içerisinde yaşayan, yürüyen örnekleri olmamız gerekiyor. Çünkü onların ana baktıkları yer, e, hedef aldıkları nokta bizim davranışlarımız. O nedenle
Son zamanların en büyük tehdidi internet bağımlılığı hakkında da konuşan Kıranşal, Batı'nın planları ve sosyal medya üzerinden gençlerin ifsad edilmesine ilişkin uyardı.
evet, Batı görevini yapıyor. Onların görevi ne? Müslümanlarla ilgili e, Müslümanlık namına hiçbir şey bırakmamak. Kimi yerde topraklarımızı işgal ediyorlar. İşte Irak'ta, Suriye'de, Filistin'de olduğu gibi. Kimi yerde Müslümanlara zulmediyorlar. Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Afrika'da olduğu gibi. Kimi yerde ekonomik olarak zulmediyorlar. Kimi yerde de ahlaksızlaştırma projesi uyguluyorlar. Bugün Batı'nın istemiş olduğu bir genç modeli var. Özellikle İslam topraklarında. Nedir bu genç modeli? Müslümanlıktan bahsetsinler ama Müslümanlık sadece dillerinde kalsın. Mesela sabah namazına kalkmasın, sosyal medyayla, internetle, YouTube'la imtihan olduğu zaman bu imtihanı kaybetsin. Faizle, flörtle, ahlaksızlıkla imtihan olduğu zaman bu imtihanların tamamını kaybetsin ama Müslüman kimliğine sahip olsun. Gençlerimizin ilk önce zihinlerini işgal ediyorlar. Kendi fikirleriyle, emperyalist ve siyonist fikirleriyle. Gençlerimizin kalbini dünyevileşme ve tüketim kültürüyle işgal ediyorlar.